Sevgili Akrep Burcu ve yükselen Burcu Akrep olan arkadaşlarımız, iki bin yirmi altı yılını sizler için değerlendirmek istedim. Satürn ve Neptün beşinci evinizde aşk, ilişki, çocuklar gibi konularda, yeni yaşam konularında çok sınandınız, çok zorlandınız. Şimdi yeni kararlar, iş, mesleki konularla alakalı yeni kararlar, yeni başlangıçlar yapma ihtimalinizi gösterir. Yalnız burada sağlığınıza çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Uranüs ilişkilerinizi çok yıprattı. İlişkiler konusunda karşınıza gelen her türlü ilişkilerde yedi yıl boyunca sınandınız. Şimdi sekizinci evinize geç, geçiş yapıyor. E, krizlerde yapılandırmak anlamına gelir. Mirasi konular, e, maaş konuları, e, ortak kazanç konuları gibi e, konuları getirecek gündeminize. Uranüs'ün sekizinci evinize hareket etmesi krizleri yapılandıracağım, krizleri toparlayacağım gibi ihtimalleri gösterir. Plüton da e, dördüncü evinizden geçiş yapıyor. Bu da ev, yaşam alanı, kökler, aile, bu aile bağlarıyla alakalı konuları e, gündeminize getirdi. Yer değişimleri bazılarınız yaptınız, yapmak istediniz. Bazıları aile büyükleriyle uğraşmak zorunda kaldı gibi ihtimalleri gösterir. Ama bu köklü bir hayat değişimi anlamına gelir bizim için sevgili akrepler. Dokuzuncu evde Jüpiter'in de e, geçmesi inançlarınızda, isteklerinizde, ideallerinizde değişim dönüşümü, eğitim almış olabilirsiniz, eğitime yazılmış olabilirsiniz, yurt dışı bağlantılı işlerle alakalı e, başvurularınız olmuş olabilir. Köklü değişimleriniz, ev değişimleriniz bundan kaynaklı olmuş olabilir, olacak olabilir. Ee, eğer ki bazı sıkıntılar yaşadınız, ilerlemedi işim diyorsanız Jüpiter'in şans ve fırsatı e, bu süreçte sizinle olacak. Umarım iki bin yirmi altı yılı sevgi, mutluluk, huzur getirir. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.